Bir tek şeyi unutma. Seni sevdim ben. Kalbim şimdi bir sokak çocuğu. Kelebekleri göç etti gönlümün. Issızlaştı hayat sanki. Sanki sabahı eksik şiirlerimin. Sanki gecesi hep kanayan bir yara. Ve sanki artık hep kanayacak. Ağlanacak bir aşkın kıyısına vurduysa gözlerim, çare yok, ağlayacak. Bir tek şeyi unutma. Seni sevdim ben. Kapıları kendime ben açamadım. Ya da yanlış saatlerde bekledim gelmeni. Düşünüyorum da sen gideli ne çok yalnızım. Sarmaşık aşkın sarısında kaldım. Sarılamadım. Savunamadım seni kimselere. Anlatamadım seni kimselere. Kimsesiz kaldım. En çok da sensiz. Bir tek şeyi unutma. Seni sevdim ben. Sana uyumak, sana uyanmak da hayat. Sıratını geçtim yaşarken, korkmadan. Korkumu geçtim cesaretle, ihanetle. Berduş bir yalan masumiyeti öptüm bile bile. Tek sen gitme diye. Sonbahar oldun yaprak yaprak. Ağaç oldun köklerimi unutarak. Tesellisiz bir geceye fırlatıldım. Kalbimi dar kafese kapatarak. İçimdeki bir kanarya hiç susmadan ağlayacak. Bir tek şeyi unutma. Seni sevdim ben. Yakamazlarında yıkadım sevdamı çırılçıplak. Seni sevdiğimi bağırdım mehtabına. Beyazında akladım bulutunun. Mavi, mavi sevdim seni içim kan ağlayarak. Bir tek şeyi unutma. Seni sevdim ben. Ağlattıkça kış vuruyor satırlarıma. Anlattıkça üşüyor, anlattıkça ısınıyor yüreğim. Bugün sardunyalarım da açmadı. Belki de küskün renklere. Ellerimde günah gibi yaşayamadıklarım. Sensiz soluyorum anlayacağın. Mavi, mavi ölüyorum. Duyuyor musun? Orada mısın? Var mısın? Yok musun? Bir tek şeyi unutma. Seni sevdim ben. Yanarak, yıkılarak. Aklıma her geldiğinde ağlayarak.